Sizinle bir yerde sizler iyi oynuyoruz. Yanımda Süleyman dostum var. Salam da Süleyman. Salam. Sizler ya da gördüğünüz gibi 10 puan edemeye çalışacağım. 10.000 bin olmasa Süleyman'a veririm. Süleyman. Ha. Uduzan. Ee, bak seni öldürseler burada. Ha. Esma ee, ve sen ben sıra sıra oynuyoruz yani. Sen olsan ben oynayacağım. Ben olsam sen oynayasın. Ha, hele. Tamam. Bu da Türkçeden sonra Arkadaşlar, ha, var, bayağı var, bayağı var. Bayağı. siz de Azerbaycan dil biliyorsunuz. Biz iki dilden biliyoruz. Çık. Değil mi? Dostlar abone olup, like atmayı ve yorum yazdığınızı unutmayın. Böyle videoların adı so, Sildaryo sevmiyorum ama işin olmaz. Sildaryo oynayanlar yazsın. Dostlar beğenmeyi kanalıma abone olup, like atmayı ve yorum Kanalımın adı Kral Yusuf Elzade. Kral Yusuf yazıp, Aragor Elzade yazabilirsiniz. Beğenmeyi ve kanalıma abone 10 bin like bekliyoruz sizden. 10 bin. 10 bin like bekliyoruz On Bence 25.000 bin olmalıdır. Yok mamam buradadır. 25 bin olmalıdır. 20 bin? Yok. En sen çok 20. Zülfü abin atın sonuna. Yaman. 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 Sen baban bitti. Çıkmak istiyoruz bunu. Ana mı 500'ü? En çok 20, sonra 1500'ü değerli. Tamam. En çok 20, sonra 1500'ü değerli. Mama. Tamam. En, beş, en çok 1500 demiş şey. ya. Evet. En çok 1500. Ha. Sonra en çok 1500 değeri. Hadi yan indirik. Hadi yan bıktım. Ama indi. Hı? Yan bıktım. Hadi Türkçe danışma. Hadi İslam Türkçe danışıldı. İslam Türkçe danışıldı. İslam İslam bir şey dedi. Hadi alalım. yan etersen, ha. Haydi aş. Haydi. Geldiysen yoksa gitme. Otur. Otur her şeye gitmem. Yeter de gelirim. kal. Sen de gördüğün hamıya selam vermeyi bırak. Nader mi? Özlem özlemişim dostlarımı. Ama sen adın yadımdan çıkıb. Yusuf. sen Ve senin kanalın adın Beyaz dedim de. Nedir? Hem de bütün her yerde olacak. Sen kanalın adı nedir? Kral Yusuf yaz. Alqoy Azad'a. Ay mən onu yazı bilmirəm. Kis Kral Yusuf koydun nə o K r a l Y u s u f Krall Krall Yusuf. Mamma deyəcəm Krall Yusuf gəlsin səndən oynayırıq. Ayal qoy Əzadə yaz bütün hamısı balaca. Siz də elə yazaraq mənim qonağıma çata bilərsiniz, hə? Mən səndən nə oynayım deyəmi? Sən bu rəngdə olarsan ilə? Hə, bu sənin təbacın. Məni öldürməyərsən, yaxşımı mə, nə olar? Wi-Fi-ə girərik. Girə wi wi bilmər Wi-Fi-ə. Mən Wi-Fi-lə də belə rəqsizəm. Sən nə rəng olarsan, rəngimiz dəyişir. Mənim gimin dəyişmişdi. Sən oxuya bilirsən, daha mənim kimi. Nəyi? Sən oxuya bilirsən, mənim kimi. Mə, mən olacağam, mən də sənin mamamı oxutacağam. Hmm. Biləcəm sən olsun. Məni özün e, nəvrlə bilmirsən? Hazırlığa getməmişdin sən. Getmişdin axı. Sonra, sonra axı mən kəndə getdim. Hə, yaddan çıxıb elə. Hə. hə. Bak bu da şu yoldan çıkıyor. 625 var 625 diyordum. 625 üstüne 625 üstüne Yok ev vur vur de elan. onu, onu hiç kim çözemez he. Hemen bilirim. De diyorum. 3625. 3 1625 3625. 3625. Yaman. Ya ne dedi? Yanında bir daha ağzını yedi yanından sıfır. Yer orada dedi. De. Ha. Sizinle Sen ne yine. Sen gide. Neyin? Ne? Bugün 10.000 puan alsan Evet, arkadaşlar. Sizinle. Amacımız birinci falan olmak değil. Böylece 10.000 puan ya da o... eğlenmek. 10.000 puan olmasa da elineyle 10.000 puan toplayacağız işte. Amacımız birinci falan olmak değil. O yüzden böylece giderek eğleneceğiz. Değil mi? Ela, Sana benim Ay mı? 7.900 7.900 8.000 olam. Hala az, az. kaldı 9. sıradayım 8.600 <laughs> <laughs> Ay Ne Bulamıyorum Mən də şifrəmi təşdirdim. Nə ola ki? Şifrə zəhmət eləmədi. Mən bu şifrəni bunu çizməyə istəyirəm. Qardaş, o qardaş, qardaş. Wi-Fi-lı deyil. Vam. Vam. Qaş, qaş, qaş. Sən tez oradan basan. Hə, yox. 10000 puan eləməsən. Onu öldü, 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 öldü. Qavanı keçə. Ondan bax 5000 puan çıxır. Oy! Öldü. Topla. Tapıram da nədən səndən qışıb biləm sizlər yox. Hanı? Alalım he. Mən dəyin şfriz başqa rəngə dəyişdirdim. 620. <laughs> <laughs> Səməndə. <laughs> bax, bununla demişdim 5000 puan çıxar. Bax, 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 bunun uzunluğunu. <laughs> Qabaqdakıları da alsaydım 23000 puan çıxardı. Ceyla, biz burada oyun oynuyoruz. Sen de bu da oynasın mı? Ay sildar ya bu da oynasın mı? Cık. Altı dayı oldu. Sildar ya oynuyor. Ay neden? Ay ne yapıyor? Oh sonunda denedim. Sürat denemeye bilmiyorum ben. Süret, Süret Hı, da. Süret sürat buna bas. Hadi bilmiyorum ama sürat de kasmak mı ben onda panik olan da kasın. Gelip kasmıyorsun. Kasma mı? Kasma mı da? son videolarda olu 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 ha ne maman ne diyordu ona video devam et bir dakika bunu kutalak telefonu verip 4 dk var 3 dk var da 10 dk lik video çekelim 13 dk dan artık video çekmeyi olmuyor sonra kuduzat istiyor ne hatırlıyorsam bilmiyorum aaa ha. sağ söz değil mi Bir tərəf 80 sən olur, bir, bir tərəf səsin olur, bağışam eləmir. 900 saniyəlik video qoşul. 900 saniyə. 900. Ən səni 47 dəqiqə video çəkənləri göyməmişəm. Hələ 4 saat çəkən də var. E? 1000 dollar saat çəkəndə. Ənə e, 1000 dollar. <laughs> <laughs> Gözlər qızır, yaz. Adam adamın gözü kör olar ya bu da çeksin. dolar, min dolar, 199 boyda cezan kör mı? Ben şeylerini topluyorlar şeyler Hayda tutturdun her. Süleyman. Hadi. E ha? <gülüyor> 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 bu tarafa, bu tarafa bol, bu tarafa tutun Koy yesin yesin. Yon sonra yiyeceğim. Ben orada ortada 3000 puandayım. Hadi 3000. 100 100. ki <laughs> 9000 olurdum. 9000. İndi 4000. 9000 ne kadar sen? 4000. 9000 her şey ya. Ama aksa 1000 tane maşın alır 9000'den. 9000-dən neçə dən qaz maşını alırlar? 30-40 dənə. 30-40. Amma səngə qolmur. Altın. İlimin 30 dənə qırıq çürük. Hələ qırıq çürükləri 10 minad. He. Sən mə bu tez və gülməli ot gözün çürük. Ay Allah haqqına. Dediklərnə güləm. Sən də çox söz demə. Ana bir də banan qurt. Banan qurt. <cırıq> Siz, siz şimdi Alman içindesiniz. Alman içindesiniz. siz <laughs> Alman içindesiniz. Alman içindeki yüzeyler topluyorsunuz. Dostu gördüğünüz gibi birini çevirdim. Yoksa üçünü. Balazayı görmemişim. Balazayı, balazayı benim anamda doğdu. dasar bir videon daha da videonun daha da sonuna gəldik. Belə videoların daha da çox gəlməsini istəyirsinizsə, bunu like atmağı, yadınızdan çıxarmayın.